Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz Maalesef kötü bir deprem haberiyle karşı karşıyayız. Afat ve Kandili resans tarafından yapılan açıklamalara göre Adana'nın Karahisalı ve Pozant ilçelerinde peş peşe depremler meydana geldi ifade edildi. Deprem şiddetleri olaraktan 4.2 ve 4 açıklanırken depremlerin ise yerin 6.5 ve 7 kilometre derinliklerde gerçekleştiği açıklandı Afat ve Kandili resans tarafından yapılan açıklamalarda. Adana, Karahisalı, Çevliye 3 kilometre km. Gıldır 4 km, Çukura 6 km, Çamlıbele 9,5 km. Nergizlik'e 10 kilometre mesafe uzaklıkta gerçekleştiği açıklandı. AFAD ve Kandili Restans tarafından meydana gelen depremle alakalı yapılan açıklamada. Maalesef Adana'da iki defa üst üste deprem meydana geldi. Bundan dolayı Adana'ya, Karaysalı'ya, isteden bütün ilçe ve köylerine geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Depremlerle alakalı herhangi bir olumsuz durumun olmadığı da dile getirildi. Yorumlar sizin sonraki videolarda görüşmek dileğiyle sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına depremlerle alakalı alabileceğimiz önlemlere özen gösterelim. Şimdilik hoşçakalın.